Başkanım öncelikle geçmiş olsun diyeyim. Ee, e, güzel bir etkinlik oldu TABA-AmCham olarak.
Sağ olun, teşekkür ederim. Evet.
Öncelikle duygularınızı almak istiyorum başkanım.
Vallahi bugün çok mutlu olduk çünkü e, dünyada hani belirsizliğin yükseldiği bu çağda, ticari belirsizliklerin yükseldiği bu çağda böyle bir event düzenledik ve yaklaşık dört yüz civarında üyemiz, üye adayımız, e, şirketler katıldılar. Birbirleriyle harika bir network yaptılar. Los Angeles'tan, New York'tan, New Jersey'den, Georgia, Atlanta'dan, Florida'dan, Texas'tan çok değerli iş insanlarını da bugün burada ağırladık. Türkiye'nin önde gelen sanayici kuruluşlarıyla da irtibatlandırdık. Yoğun bir kart alışverişi oldu, yoğun bir işbirlikleri oldu. Bu anlamda çok mutluyum. Mutlu bir yorgunluğum var.
Ee, başkanım peki bu toplantıyla beraber, etkinlikle beraber bir ilkede imza atıldı.
Evet.
on altı e, işbirliği imzalandı.
Değerli dostlar, Sayın Genel
on alanı
on altı, on altı, e, işbirliği anlaşması imzalandı on altı değerli firmamızla.
Sekreterimiz Eren Bey hepinizi davet ediyor.
Peşi de gelecektir bunun. Bugün ayrıca, e, beş civarında proje de konuşuldu. Ayrı ayrı. E, büyük projeler tabii bunlar. Enerjisinden inşaatına, savunma sanayinden benzeri alanlara kadar. E, bu anlamda, e, gayet, e, mutmainim yani.
bir toplantı oldu.
E, çok güzeldi, evet.
Peki başkanım çok teşekkürler. E, yönetim kurulu toplantısına bekliyorlar şu anda.
Evet.
Çok fazla da sizin zamanınızı almıyor.
Sağ olun. Çok.
Çok teşekkürler başkanım. Sağ olun. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Tamam.